Kanal üç ekranlarından herkese merhaba. üç dakika Sağlık programına hoş geldiniz. Yanımızda Fuar Hastanesi kardiyoloji uzmanı, uzman doktor Muhammed Tahta e, hocamız var. Vakit kaybetmeden soruma geçmek istiyorum. Hocam, anjiyo nedir?
Anjiyografi işlemi kalbin damarlarının özel boyalar verilerek görüntüleme yöntemidir. Ee, niye yapıyoruz bu işlemi? Kalbin çeşitli hastalıklar sonucunda tansiyon, şeker, kolesterol veya yaşa bağlı olarak daralma veya tıkanmalarında tedavi veya tanı amaçlı anjiyografi işlemini yapıyoruz. Bunu uygulamanın birçok yolu var. Ee, herhangi bölgeden bir damarımızdan, atar damarımızdan girerek kalbe çeşitli boru dediğimiz e, boru diyebileceğim sistemlerle görüntülemesini ve aynı seanslarda müdahalesini gerçekleştirebiliyoruz. Günümüzde uygulamada kullanılan en çok iki yöntem, yöntem var. Birincisi kasık damarından, ikincisi ise kol damarından. İkisi arasındaki temel farklılık hastanın konforu. E, kol damarından yaptığımız işlemlerde hasta aynı gün içerisinde hemen ayağa kalkabiliyor, günlük hayatına devam edebiliyor, kendi yemeğini yiyebiliyor, kendi ihtiyaçlarını giderebiliyor. Kasık damarında yaptığımız uygulamalarda ise hastanın altı saat üzerinde kasık bölgesinde torbalar konularak yatırılması gerekiyor. Kas, e, koldan yapılan anjiyonun böyle bir avantajı var. Hasta günlük aktivitelerine hemen başlayabiliyor. En büyük avantajı bu. E, sadece görüntüleme yapmıyoruz. Aynı zamanda e, o bölgedeki kalbin damarlarındaki darlıklara balon veya stent uygulamalarıyla tedavi yöntemi olarak da damarı açabiliyoruz. E, bu işlemler e, acil veya ayaktan bir şekilde rahatlıkla yapılabilmekte.